Evet, Innovapin'de bir çekiliş başlatmıştık. Çekilişin bitmesine 7 gün kaldı. Aşağıdaki referans linkimden kayıt olup bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün aimstar metodu deneyeceğiz. Bilmeyenler için bu bir ısınma rutini, antrenman rutini değildir. Peki bu ısınma rutininde neler yapacağız? 2 dakikalık bir sayaç başlatıyoruz. Daha sonrasında şuraya çıkıp buradaki botları yavaş ve sakin bir şekilde sadece one tap olacak şekilde sıkıyoruz. Daha sonra bunu minik AD'ler ile hareketli bir şekilde yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra jet ultinizi açıp şuraya çıkıyorsunuz ve havada şu şekilde asılı kalarak yine 2 dakika vuruşlar yapıyorsunuz. Daha sonrasında ise şu kısma gelip botlara yakından durarak yine 2 dakika vuruyoruz. Şimdi bunun hareketli versiyonu yine 2 dakika. Şimdi ISO ile kalkanımızı açıp şu şekilde 2 tane vuruyoruz. Ondan sonra yukarıdakileri vuruyoruz. Evet, vandalımızı aldık arkadaşlar. Sadece one tap atacağız. Sadece one tap. Evet, başladık arkadaşlar.
Kanka ben de Aydın'dayım.
Oğlum adam smoke atmış, gelseniz ama.
Bu ne lan?
Ya var ya.
90 vurdum lan, bir tane vurmadım mı? Clove nereden?
Oğlum burada
Clove.
gök gürüldemedi burada amına koyayım, kükredi.
Adam buradaymış.
Abi çekil artık ya, s**erim size.
Reyna beni orada çok blokladın ya.
Ya asıl sen beni blokladın, ben burada sinir krizi geçiriyorum.
Reyna, mikrofonunu kapat.
Ne oldu? Sebep?
Çağrı istedi.
<laughs>
Gir abi, gir abi.
Hadi bakayım.
E Flash. Reyna ne yapıyorsun Reyna?
Az sakin olun lan.
Bu ne oğlum a**ına koyayım ya.
Bak kapanıyor. Heaven'da.
Tamam, çok iyi.
One enemy remaining.
Ananı yerle.
Lan
La vurun.
Siz niye gülüyorsunuz?
Seymen biraz gergin.
Aa bu ne ya? Smoke içi.
Ananı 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 yapma.
Hayır ya.
Spike down B. Enemy remaining.
Bir tebrik etti bence.
<clears throat>
Yok ya, vuramıyor.
Oo, yaptım lan onu.
Lan ananı s**eyim. Nereden buldun da
Ölmeyin am. Arka arka.
One.
Aldı, bitti. Of. Easy. Atladım.
Bana kur bakayım Spike'ı. Reyna ölme.
Benim ultim var, ben geri oynarım. Spike alsanıza.
Oyna Clove, oyna Clove, oyna Clove, oyna Clove. Oyna arkandayım oyna. Ha, kaçırdık.
O ne amına. Benle girmiyorlar ki. Sana var ya sokacağım onu ben neyle vurduysam. Ama benle girmiyorlar şimdi, ben yani ben sayda önden girmiyorum bir dahakine. Bak.
Ananı sikeyim ya.
Lan ananı s**eyim, nasıl öldürebilirsin beni böyle ya?
Saldırıda bizde operatörün ne işi var onu anlamadım ben.
Doğrudur.
Acaba. Oha! Jet operatör oynuyor ya şu an bizi çok kısıtlıyor.
One enemy remaining.
Tamam. Birim vurmasın.
Bıçak atam. Gel Clove bıçak at. Aa, ölmüş.
Oy filiye bak. Tamam.
Nerede kaldı?
Ya bu
Küfür galiba.
Bir saniye tatlım, sana cevap vereceğim.
Ya orası ne ara buraya geldiniz? Ben buraya bakıyorum adamlar şuraya girmiş. Ananı s**eyim, senin görürsün çok sormayı orası evladım.
My ally. One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
Dur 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 dur.
Bıçak at, bıçak at, bıçak at. Lan Pente diye bir orospu var, <laughs> maç sonlarında göstermiyor kaç arar aldığını.
oğlum.
Artı 22 aldık. Hadi bir maç daha başlatalım ya.
Can var mı? Arka geliyor lan. Arka. Arkaya bak. Amına koyayım böyle.
Tamam tık ya.
Ananı sikim öldüm.
One enemy remaining.
Aa, spike bendeymiş amına.
One enemy remaining.
Nerede lan bu? Oyun bozuk ama bak bak bak. Sesi arttırıyorum, geri geldiğinde böyle. Yarram ya. Arka gelmiş. Helal lan.
Bacısını sikeyim kendisi.
One enemy remaining.
Kanka sayda Sage giriyor.
Kız kardeşini sikerim bak.
Kız kardeşim annen oluyor yani.
Oğlum sen ne kadar ergensin lan.
Annen kanka annen. Biraz bu.
One enemy remaining. Flawless.
Bunlar kaç tutamıyor, bunlar aptal amına koyayım. Ya yine kendim kör ettim amına. Vuramadım ya.
Spike down A.
Kur duvar var mı?
Beyler yarraydık amına.
Spike down A.
One enemy remaining.
Şu amına koydum. Vuruşa bak vuruşa.
Bekleyeceğim.
Ya onu sen niye oraya atıyorsun? Ben ne yapacağım şimdi? Orada kör vardı.
Şöyle bakıyorum.
Ya hay anasını.
Lan oğlum 170 lan buna koyayım. Arka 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 arka.
Pardon, dondon düştüm balkona. Ananın amı.
Last player standing.
Ama ben strese sokuyorum.
Gider artı 15 verdi, ben de bunun anasına çatıp Senin sayda girmenin götünü yırtarım.
Ya Sage kaldırıp anasını amma mı gidiyorum be reis? Allah'ım ya.
<laughs> Fark ettim, seni izledim ben oğlum. Yerel porno çekeceğim, porno. Var mı?
Hiç.
Spike down A.
Helal lan.
French var abi.
One enemy remaining.
Allah'ın kolsuzu. Allah'ın kolsuzu. Lan yürü git, kolsuzum demiyor da.
Açacaktım Allah
Ya aşağı bak, vurmasını bekliyorum. 235 saat geçti ya.
Mermisi bitmesini bekledim. O bana bir verecek abi, verecek. Başka şansı yok.
Spike down mid.
Amına.
One enemy remaining. Spike planted.
Tecavüze uğradılar lan. Bela atacaktım, atamadım ya.
Last player standing. One enemy remaining.
Odin yarram. Odin'i var.
Spike down A.
Odin, Odin.
B B B B B dönüyor.
La Spike burada, nereye dönüyor?
Kanka aldı aldı amına koyayım, aldı.
Ne ara aldı orospu çocuğu?
You will not kill my ally.
25 mi? Bana 40 vermedi lan o zaman.
Sar 33 vermiş şerefsiz, daha ne istiyorsun?
33 mü? Ya s**tim, çok da lazımdı. Ya 25 vermiş sana. Oğlum sen nerede 18 vurdun peze?
10 seconds left.
A git. A git hadi.
A var.
Spike down A. One enemy remaining. One enemy remaining.
Onu vur. Onu vur.
Helal.
One enemy remaining.
Birim hadi birim.
Last player standing.
Helal.
Bravo lan sana.
Poison's gone.
Buraya gelebilirsin gel.
One enemy remaining.
Sky gitme bekle.
Arka backside.
Last player standing.
Tam burada biraz.
Helal.